A kümesinin eleman sayısı ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısıdır. Taraf tarafa topladığımız zaman burada iki tane A üssü iki tane A var. Dolayısıyla iki tane evrensel kümenin eleman sayısı. Şunları topladığımız zaman da bir tane burada var, iki tane de burada, üç. üç tane B'nin eleman sayısı, üç tane B'nin tümleyeninin topladığımızda üç tane evrensel kümenin eleman sayısı yapacaktır. Yani beş tane evrensel kümenin eleman sayısı. Bunu topladığımızda yirmi üç, on yedi daha kırk, otuz daha yetmiş yapar. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde evrensel kümenin eleman sayısını burada on dört olarak buluruz. E kümesinin iki elemanlı kaç alt kümesi vardır dersek on dördün ikilisidir bu da. Bu da on dört çarpı on üç bölü iki faktöriyel olarak yazılabilir. Sadeleştirdiğimiz zaman yedi olur. yedi kere on üç doksan birdir. doksan bir tane alt kümesi vardır.